Öncelikle programımıza hoş geldiniz Elif Hanım.
Siz de hoş geldiniz şehrimize. Nasılsınız?
Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Ben Elif Aydın. Yaklaşık olaraktan 16 yıldır bu sektörün içerisinde çalışıyorum. Lüle taşının tamamıyla aşığıyım ve nacizane de ustalığını yapıyorum.
Neler yapıyorsunuz, ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Bana birazcık burayı anlatın lütfen.
Şimdi BNT Doğaltaş Eskişehir'de 3 şubesi olan bir firma. Tamamıyla aile üzerine yoğunlaşmış, ufak çaplı ama bir o kadar da insanların gönlünü fetheden bir firmadır. Biz genellikle lüle taşı, doğal taş ve diğer Eskişehir'de çıkartılan yaklaşık olarak 31 tane maden var. Bunların tamamını insanlara tanıtıp aynı zamanda şehrimize ve kendimize de kâr marjı kazandırabileceğimiz bir sektörle uğraşıyoruz.
Şimdi burada doğal taşlar son dönemlerde sık sık hem sosyal medyalarda hem televizyon programlarında sık sık önümüze düşüyor. Ama doğal taşlarla alakalı doğru bilinen çok fazla yanlış var sanırım Elif Hanım. Bunun için de bir mağazaya gittiğimizde sizler gibi bir doğal taş uzmanıyla karşı karşıya gelmemiz gerekiyor ki doğru taşla uyumlanabilelim, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle öyle. Taş dediğimiz zaman sadece son zamanlarda değil bu. Mısır'a gittiğiniz zaman, Sümerlere kadar indiğiniz zaman Osmanlı'da bile doğal taş çok revaçta. Ama şu anda mesela bu bir dal oldu, doğal taş dal oldu ama herkes bu işi bence yapmamalı. Çünkü bu taşın nereden çıkartıldığı, sertlik derecesi, enerji olarak uyumlu mu, uyumsuz mu diye kontrollerini edip insanlara o şekilde vermek gerekiyor. Artı şu da var, doğal taş çatısı altında çok sahteleri de var. Bunu biz insanlara anlatıyoruz. Mesela bunların ufak püf noktaları vardır. Bunları anlatmazsak insanlar diyor ki aa, amatist taşı. Hayır, o amatist değil. Atıyorum epoksinin üzerine içine konulmuş mor renk tamamıyla amatist diye piyasada satılıyor. Herkesten, her noktadan taş alınmamalı. Yani bilerek, taşın enerjisine güvenerek, tamamıyla uyumlanarak taş alırsanız sizi inanın hani bir bilinçaltı sürecimiz var ya 21 gün. 21 günde sizi çok güzel toparlıyor.
Şimdi her iş, her meslek kolunda maalesef ki bu var. İyiye kullananlar var, kötüye kullananlar var.
Tabii ki.
Son dönemlerde de işte tabii ki yüzyıllardır kullanılan bir özellik ve kıymetli bir şey doğal taşlar ama son zamanlarda işte dediğim gibi sadece ticari amaçla da yönlendirmesi çok fazla oluyor.
Hı hı.
Yani bu taşı al işte zengin olacaksın ya da bu taşı üstünde taşı doğurganlığını artacak vesaire gibi birçok spekülasyonla karşılaşıyoruz bu konuda.
Rivayet.
Peki şimdi ben de size bu soruyu sormuştum ama izleyicilerim adına soracağım bunu. Mesela işte burçlarla uyumlu taşlar olduğu söyleniliyor. Ya da işte böyle bir eksikliğin olduğunu hissediyorsan git direkt bu taşı al gibi bir yanlış betimleme var sanırım. Bunun doğrusunu sizden öğrenelim.
Yani şöyle burçlarla şöyle söyleyeyim. Mesela atıyorum balık burcu amatisttir, zultanittir, zümrüttür. Ama insanın o burç haritasında 12 tane hanemiz var. Venüs, Uranüs, para hanemiz, aşk hanemiz.
Bunları bilmeden burçlara göre yönelirsek bu sizi yanlışa da yöneltmiş oluyor. Bazı taşlar mesela insanlarda enerjiyi daha da düşürebiliyor. O sebepten dolayı ben insanlara hep şunu söylüyorum. İnternetten tabii ki alışveriş günümüz şartlarında olması gereken bir durum ama gelip dokunmanız gerekiyor. Sizin enerjisel olaraktan şöyle baktığınız zaman mesela kuvars benim taşım, beni çekiyor ama benim burcumda yok bu taş. Neden? Demek ki benim radyasyona çok maruz kalmışım. Enerji olarak bu aralar çok radyasyon enerjisindeyim ve bu sebepten dolayı ne yapıyoruz? Kuvarsa gidiyorum ben. Onun için tamamıyla bence birebir taşa dokunmaları, temas etmeleri, hissetmeleri gerekiyor. Ruhen ve bedenen bizim eksik olan noktamızı bize yardımcı olaraktan gelip ve bizi bu şekilde toparlayan taş birebir temaslı olur.
Peki Eskişehir deyince akla ilk gelen taşlardan bir tanesi tabii ki lüle taşı. Lüle taşının özellikleri nelerdir? Aslında kıymeti çok da hala bilinememiş olan, doğru değerine ulaşamamış olan taşlardan bir tanesi. Sizler de onun ustalarından bir tanesiniz aslında.
Evet, nacizane ustasıyız.
Birazcık bize lüle taşını anlatın.
Şimdi lüle taşı dediğimiz zaman şu gördükleriniz bizim beyaz altınımız. Altın madeni bile dünyanın her noktasına çıkabiliyor. Ama lüle taşı sadece Eskişehir'in belli noktalarında var. Hikaye kısmına gelirsek bizim asıl atamız köstebektir. Bir köstebek bu taşı çıkartıyor ve bir tane çoban koyunlarını otlatırken beyaz bir taşı elinde görüyor. Ve baktığınız zaman çakısıyla yontmaya başlıyor. Çok tatlı, çok güzel bir peri kızımız oluyor. Canımı yaktın insanoğlu deyip kuyuya tekrar gidiyor ve çoban tabii güzel bir hanımefendiyi görünce o da gidiyor arkasından. Ve bu taş o şekilde keşfediliyor. Gelelim uygarlık süreç zamanına. Burası biliyorsunuz Frigyalılardan beri var olan bir şehir. Adımız eski, tarihimiz de çok eski. Frigyalılar zamanında kullanılmış bir mühür var. Yine aynı şekilde Osmanlı bu taşı İran, Irak, işte çevre ülkelere giderken kullandığı hediyelik baston, tespih olarak çok veriyormuştu. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün de geldiği süreç zarfında Eskişehir'e mutlaka ve mutlaka lüle taşından bir pipo, bir ağızlık ve tesbih aldığı bizzat kendi el yazmalarında var. Bu taş dünyada sadece Eskişehir'de çıkan bir taş. Deniz köpüğü diyor Almanlar buna. Merşan diğer adı, yabancı adı. Denizle alakamız var mı? Var. Oluşumumuza baktığımız zaman. Ama asıl bunu deniz köpüğü yapan içerisindeki gözenekli yapıdır, yumuşak dokudur, deniz dalgası gibidir. Özellik bakımından baktığımız zaman nikotini çok güzel çeken, radyasyonu çok iyi alan, Mesela kokuyu dahi içerisinde barındırdığı için yurt dışına ham şekilde çıkışı yasak olan bir taş. O kadar güzel bir yapısı var ki, o kadar bizi bizden alıyor ki işlerken bile zevkle biz bunu yapıyoruz. Sağlıksal yönden baktığımız zaman tiroidlerimize ve guatrlarımıza çok iyi gelen bir taş. Bu bizzat denendi. Yani müşterilerimiz, tiroid olan bir müşterimiz geldiği zaman dedi ki ben faydasını gördüm. Yine aynı şekilde sabun sektöründe çok kullanılabiliyor. Yağlı ciltler özellikle kullandığı zaman ciltteki o yağlı dokuyu alabiliyor. Buzdolabına koyduğunuz zaman koku yapan bir buzdolabında kokuyu alabiliyor. Uçak sanayisinde kullanılabiliyor tamamıyla. Artı yine aynı şekilde baktığınız zaman tozundan deterjan sektöründe çok rahat biz bunu kullanabiliyoruz. Saymakla bitmiyor. Yani porselenin ham maddesi olarak bile kullanılabiliyor. İçerisindeki silisyumla alakalı ve atıyorum amatist taşı mesela ateşte yanmaz ama lüle taşı yandığı zaman renk değiştirip şekil değiştirmiyor. 2800 dereceye kadar ısıya dayanıklı bir taş.
Aslında az önce bu soruyu sorarken söylediğim şey de efendim, değeri bilinmeyen ve yeteri kadar kıymet görmeyen taşlardan biri dememin sebebi bu.
Kesinlikle öyle.
Çünkü biz burada saysak da belki saatlerce taşın faydalarını bitiremeyeceğiz. Peki bizler şu anda tam olarak neredeyiz Elif Hanım? Yani sizlerin mağazasını daha rahat nasıl bulabilirler? Diğer şubelerimiz nerede?
Şimdi şöyle, biz şu anda Tarihi Odunpazarı bölgesindeyiz. İlk insanların yerleşim yaptığı bir noktadayız. Ve bu sokak da güzel bir sokaktır. Beyler Sokak bizim ikinci şubemiz. Fırın Sokak'ta bir şubemiz ve yine Eskişehir'de biraz daha merkezi konumda müşterilerimizin de isteği doğrultusunda hizmet vermek adına yeni açmış olduğumuz Sazova Bilim Kültür Parkı'nda yine 41 nolu vagon bizimdir. BNT Doğal Taş ve Hediyelik olaraktan. Üç noktada bizi çok rahat bulabilirler. Instagram üzerinden BNT diye etiketleyip çok rahat bulabilirler. 7/24 iletişim hattımız açıktır. Özellikle müşterilerimize biz bunu sattık, sizin bizimle işiniz bitti diye bir kaidemiz yoktur. Taş da satsak, obje de satsak 7/24 bize ulaşabilirler. Sormak istedikleri her şeyi sorabilirler. En geç yarım saat içerisinde de dönüşümüzü yapıyoruz.
Öyleyse bizler de diyoruz ki efendim, Eskişehir zaten tarihi güzellikleriyle, kültürel güzellikleriyle zaten görülmesi gereken bir yer. Bir de buraya gelmişken uzmanıyla, doğal taş uzmanıyla tanışmak istiyorsanız ve doğru taşınızı bulmak istiyorsanız biz sizleri BNT Doğal Taş'la tanıştırdık. Bir sonraki durağımızda yine birlikteyiz.